Evet arkadaşlar. İnternette o kadar Windows on etkinleştirme, aktivasyon dosyası indirdiniz veya yöntemleri denediniz. Ama hiçbir işe yaramadı değil mi? Size kesinlikle yüzde yüz çalışan, uzun çalışmaların sonucu bulduğum bir sistemi göstereceğim. Videonun altında yer alan linkten P C Hocam Win on aktivasyon dosyasını indiriyorsunuz. Tabi zip'ten çıkarıyorsunuz veya vardan çıkarıyorsunuz ve dosyayı açıyorsunuz. Çok kolay, hızlı, virüs barındırmayan bir sistem. Arkadaşlar buradan Win kutucuğunu işaretliyorsunuz. Office varsa onu işaretlemek de size kalmış. İsterseniz O M logosunu vesaire bir şeyleri de değiştirebiliyorsunuz. Buradan aktif diyorsunuz. Bitti. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. İşlem bittikten sonra bilgisayarım sağ tuş özellikler diyorsunuz ve Windows etkinleştirildi. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. Alt kısımda da tamamlan yazıyor. Eğer bu videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız bana yapmanız gereken iyilik çok basit. Videoyu beğeneceksiniz. Altındaki kısımdan paylaşacaksınız. Yapabilirseniz de, e, kanalıma abone olacaksınız. Teşekkür ederim.